Bu ne sıcak ya? Bu hava neden bu kadar sıcak? Soğuk bir şeyler içmem lazım. Ne içebilirim ki? Limonata? Yok hayır ya, limonata ne? Portakal suyu? Hayır ya, her yerde satılıyor zaten. Ah, hayır başka bir şey, başka bir şey. Ayran! Ayran ne ya? Ayran, ayran olmaz. Tatlı bir şey olması lazım. Böyle hiç içmediğim farklı bir şey olması lazım. Ne olabilir? Ne olabilir? Neden grimace shake sipariş etmiyorum? <laughs> Dur hemen girişim yapayım. Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Oğlum bu ne sıcak lan. İki giriş yaptım yine de. Bitti. Evet arkadaşlar, grimace shake diye bir içecek vardı. Hatta hatırlarsınız, onu oyun oynamıştı. Böyle onun içen insanlar böyle kafayı yiyordu, böyle kusuyordu. İğrenç olaylar yaşanıyordu. Hatırladınız mı? <laughs> Evet işte o. Biz de dedik ki neden bu içeceği satalım, belamızı bulmuyoruz dedik. Bu sizlerle beraber McDonald's'tan grimace shake sipariş edeceğiz. Sonra onu alacağız. Bir de içeceğiz. Bakın başımıza gelecek. O zaman da bu da alma gerekiyor. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, o zaman hazırsınız. Grimace Shake siparişi vermek için McDonald's'ı adeta arıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi aramaya başladım. Şu şekilde göstereyim. Görmüş olduğunuz üzere şu anda McDonald's adeta arıyorum ve çalıyor. Hadi abicim ya, bu ne yoğunluk ya. Oh, açtı açtı. <laughs> Alo alo alo, merhaba merhaba alo.
Merhabalar. McDonald's'a hoş geldiniz.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Ben sipariş verecektim de.
Ne sipariş verecektiniz?
Ee, bu hani yeni çıkan milkshake var ya, şey grimace shake, gr grimace hani siz çıkardınız yani. O, ondan bir tane sipariş etmek istiyorum.
Maalesef şu an grimace shake gönderemiyoruz.
Niye? Niye? Niye gönderemiyorsunuz? Niye? Ben sipariş edeyim mi? Gö Niye gö ben istiyor? Gönder lan benim milkshake'imi. Gönder. Allah Allah. Kaç kaç lira? Milkshake gö gönder çabuk.
Size milkshake beş yüz T L.
Niye? Niye daha geçen gün yüz lira değil miydi? Niye beş yüz?
Sizi sevmedim.
Kardeşim bak, kardeşim, güzel kardeşim, canım kardeşim benim. Göndereceksen gönder lan şu milkshake'i. beş yüz lira tamam lan, Allah kahretsin. Vereceğim. Gönder, yeter ki gönder.
Tamam. Yarım saate kadar elinizde olur.
Tamam bak, yarım saat dedim bak. Eğer yarım saati bir dakika geçsin ya, otuz bir dakika olsun parayı vermem. Lan kapattı. Kapa. Ya bir, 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 bir dur bir dinle bir, bir şey. Bu nedir ya? Bu alt üstü bir grimace shake sipariş edeceğim. Bu ne havalar? Ne, ne, ne lan bu, ne ne bu? Neyse arkadaşlar, bir şekilde en azından siparişi verdik. Adam dedi yarım saate geliyor. Birazcık pahalı oldu ama yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere bu grimace shake'i işte sipariş eden, içen böyle insanların başına türlü türlü olaylar geliyor. Kaçırılıyorlar. İşte kusuyorlar. Bir ton olay geliyor. Ben de arkadaşlar bu olayları yaşamamak için gittim ta Nest of America'dan F B I, C I A, SWAT hepsine haber verdim. Dedim ki kardeşim bak böyle böyle sıkıntı olaylar var. Ben de sipariş edeceğim. Başıma kesin bir şey gelsin. Bana oradan kardeşim bir tane bir adam gönderin, bir şeyler gönderin. Onları sağ olsunlar beni kırmadılar. Karşınızda F B I Selo.
Selo.
Ne bu senin nickname'in mi?
Evet.
Evet, evet hoş geldin. Ho hoş geldin F B I senin kardeş. Şimdi olayları biliyorsunuz zaten, böyle işte canavar var, şey var falan filan. Seni zaten bunun için çağırdım. Hocam planımız ne? Ne yapacağız şimdi biz? Nasıl bir strateji uygulayacağız? Nasıl onu haklayacağız?
Kamera.
Ee, şey kamera ne lan?
Güvenlik.
Ha şey, güvenlik kamerası takacağız. Güvenlik kamerası çok güzel. Evet, işte aradığım motivasyon. İşte bu, işte bu. Sana, sana inanıyorum. Ee, peki sonra güvenlik kamerası döşedikten sonra ne yapacağız? Plan ne? Plan
Yok. Bulacağız.
şey, plan yok mu? Hani, hani dedim ya ben sana plan yap, hani sen dedin yaptık dedin, şey dedin. Abi güvenlik kamerası yerleştirelim, ne yapacağız? Ne, ne? Sen de.
Benim korkum yok kimseden.
Evet arkadaşlar, F B I Söyle kardeşimizin dediğine göre güvenlik kamerası falan yerleştirecekmişiz evin her tarafına. Neyse ee, o zaman güvenlik kamerası yerleştirmeye geçiyoruz.
Evet.
Ha, geçelim madem. Evet arkadaşlar, uzun bir uğraşın ardından evin her bir tarafına güvenlik kameralarını adeta yerleştirdik. Şu anda da F B I Söyle ile birlikte güvenlik kameralarının hepsini izliyoruz. Peki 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 nerelere biz güvenlik kameralarını yerleştirdik? Evet, hemen bakalım arkadaşlar. Apartmanın içini görüyorum. Evimin girişini görüyorum. Mutfağı görüyorum. Büyük odayı görüyorum. Ve bir de yatak odamı görüyorum. O bir bak şuna bak. Oh, benim kedim.
Akıllısı beni bulmaz, delisi <laughs> ayrılmaz.
Tamam tamam, odaklan odaklan. Bak şuna bak bak, her şey sende bak, bir planın yok dedin, odaklan. Ya oğlum niye benim monitörüme silahı doğru diyor? Monitörü kıracak, alamayacağız sonra. Silahı bırakır mısın? Bu silah çok tehlikeli. Tamam tamam, ne görüyorsun şimdi? Bir, bir dakika arkadaşlar, hemen apartmanın içine bir bakalım. Bir şey yok değil mi? Sen bir şey görüyor musun?
Yok.
Bir şeye bakayım, ben neye bakayım? Mesela yatak odama bir daha bakayım. Ay lokayım lokayım bak. Anne! Tamam şey, mutfağa bakacağım şimdi. Tamam, bir de girişe bakacağım.
Boş.
Evet boş. Ve ben de ben de bir şey görmüyorum.
Boş.
Sen bana laf mı soktun şimdi? İzle şunları, izle bak. Apartmanın içini izle bak. Bir şey görüyor musun? Bak iyi bak.
Gördüm.
Ne gördün? Ne gördün? Ne? Nerede? Ben niye göremiyorum? Yok oğlum ben, ben niye göremiyorum? Nerede oğlum, ne gördün?
Şaka.
Niye şaka yapıyorsun oğlum? Bak kardeşim, iyi anlaşmamız lazım. Dur bir ya. Dikkat dağıtma, bir odaklan ya. Allah lan!
Aa! Aa!
Lan! Arkadaşlar apartmanın içinde bir dakika bir ışık yandı. Bir, bir, biri geliyor, biri geliyor. Geliyor.
Evet.
Aa, arkadaşlar bu Grimace geliyor. Aa, bizi siparişimize getirmiş. Tamam, e, sıkıntı yok. Nasıl olsa içeri giremeyecek yani. Kapıyı çalar çalar en kötü gider, değil mi? Tamam, şimdi kapımızın önünde bir Grimace var. Ee, bence bu konuda bir şey yapabilirsin. Al, şimdi mesela silah alabilirsin ve e, ona gidebilirsin.
Ben de.
Tamam, izlemeye devam edelim arkadaşlar. Kapı önünde kapı. Aa, kapıyı çalıyor, kapı çalıyor. Ay, ay, açmadık diye sinirlenmeye başladı. Açmadık diye sinirlenmeye başladı. Ne yapıyor oğlum bu? Sağa sola bakınıyor, bir şeyler yapıyor. Değiliz işte evde. Git git oğlum.
Dolaşıyor.
Ben de görüyorum dolaştığını. Bir dakika, ne yapıyor lan bu? Baya geri gitti. Aa, kapıyı kırdı. İçeri gir. İçeride oğlum adam.
Korkma, korkma.
Adam içeride geri zekalı. Senin gözlüklerini. <laughs> Tamam, içeri girdi. Ne yapıyor şu anda? Etrafa bakınıyor. Kapıyı kapat. Adam içeri girdi ya. Ay, içeri girdi. Ne yapıyor şu anda? Ay hayır, büyük odaya giriyor ya. Hayır. Ya niye giriyor?
Kafama sıkar.
Ya evimi dolaş. Tamam, büyük odada.
İçiyor.
Evet içiyor. Onu ben sipariş ettim. Benim sipariş ettiğim şeyi içiyor. Buradan da McDonald's'ta puan kıracağım. Ya çekmecelerimi falan eşyalarımı karıştırıyor oğlum ya. Ya ben sana dedim bu muydu planın ya? Adam evimizin içine kadar girdi ya. Ne yapıyor lan?
Oturdu.
Evet ben de görüyorum. Gördüğüm şey söylemene gerek yok. Otur etrafı. Ay çok korkunç lan bu arkadaşlar, çok korkunç ya. Oturdu bir şeyler yapıyor. Ne yapıyorsun? Bayağı da rahat. Adam kendi eviymiş gibi benim evimde takılıyor ya.
Git.
Ben niye gidiyorum oğlum? Acaba sensin, sen git. Bir dakika, ne yapıyor? Eşyamı bunu yapmayacaktı lan işte. O benim en sevdiğim eşyamdı. Bir dakika, eşyalarımı karıştırıyor.
Ulan siz veren misiniz, kitap okuyorsunuz?
Dolaşmaya devam ediyor hala ya. Ha dur, ha, dur çıkıyor galiba.
Geliyor.
Dur çıkıyor çıkıyor. Ne, nereye gitti o? Hayır, hayır mutfağa giriyor ya.
Bir parça ekmek var mı, midem kazındı.
Ya adam, adam benim bütün odalarımı tek tek dolaşıyor. Mutfağa girdi. Dur mutfak kamerasını aç. Evet arkadaşlar, şu anda Grimace benim mutfağımda dolaşıyor. Her yere bakıyor ya. Her, her yere bütün içeceği de bıraktı oraya. Adam ne kadar rahat. Adam içeceği içe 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 benim evimde dolaşıyor ya. Nerede oğlum bu? Hangi kamerada? Apartmanda yok. Büyük odada yok. Mutfakta yok. Girişte yok. Nerede oğlum bu? Aa, yatak odamda. Adam yatak odamda ya. Aa, Loki!
Kedi.
Bu lavuk kim abi?
Ben sana dedim lan. Loki bir şey olursa seni. Ah, Loki, Loki göster oğlum gününü ona. Göster oğlum. Bak bak ne kadar sinirli. Loki göster oğlum gününü. Hadi koçum. Hadi koçum.
Sen ne biçim insan?
Aa, aa elini ısırdı. Elini ısırdı. Bu çok sinirlendi Grimace. Ya kardeşim benim kedime sataşırsa ne de böyle olur. Ah, oh, kaçıyor lan galiba.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
O bayağı korktu lan. E nereye gitti şimdi bu? O çıktı bu. E, oğlum büyük odada ot. Adam oturuyor büyük odada. Bayağı bildiğin keyif yapıyor. İçeceğini içiyor. Ya adam benim kendi evimde benim sipariş ettiğim içecekle oturuyor. Evimin tam ortasında oturuyor. Niye? Senin yüzünden. Ben hiçbir şey demiyorum. Sen ben niye çağırdım oğlum seni? Sen niye geldin? Sen niye var?
Sinirlendim.
Sinirlendin mi? Ah. Ne, ne, nereye gidiyor? Aa, bir, aa, çıkıyor. Aa, aa, çıktı. Bir dakika, bir dakika. Aa, lan içeri de aldı. Ya senin yapacağın hareket. Bir dakika. Evet oğlum. Evet çok iyi. Vur hadi. Hadi vur onu. Vur. Vur hadi vur sana. Vur. Ne olur. Ya geri zekalı. Mal. Tamam sanırım güreşecekler. Tamam. Evet F B I Selo versus Grimace. Oh! Bakalım kim kazanacak. Bakalım kim kazanacak. Evet şu anda piyasaya bir maç sürüyor. Evet. Evet Grimace'dan F B I Selo sert bir atak. Evet evet ikisi. Selo Grimace'ı kaldırdı. Şok anlar. Neler oluyor? Sayın seyirciler neler oluyor? Oh! Grimace'dan Selo sert bir atak. Selo yerde. Grimace tekrar Selo Oo, Selo öldü. Grimace silah aldı. Hayır. Ya geri zekalı. Allah kahretsin ya. Senin ben ajanlığını s**eyim ya. Ya öldürme onu. Aa, bir dakika ne yapıyor? Aa, Selo Grimace shake ikram etti. İçme onu. İçme. Geri zekalı içme onu. Hayır içme onu. Ya geri zekalı niye içiyor onu? İçme ya. Aa, geri aldı Grimace Shake'i. Hayır. Hayır öldürdü ya. Ya geri zekalı. Öldüm mal. Ne oluyor lan? Eyvah. Grimace. Hayır, hayır. Grimace kamerayı gördü. Hayır hayır. Yo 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 yo. Ya o, o kamera çok pahalı. Hayır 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 hayır. Hayır. Bu çok kötüydü ya. Bu çok kötüydü. Grimace anladı. Benim buna çıkmam lazım. Benim, benim buna bir şekilde çıkmam lazım. Tamam. Buralar artık güvenli değil. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Ben... Ortada bir tane grimace shake var. Etrafta kimse yok gibi. Şimdi arkadaşlar yani evet onca hani olay yaşandı, şey yaşandı ama o kadar sipariş ettik yani. Bir, bir denemek lazım. Ya o kadar da iyi değilmiş. Ben buna mı beş yüz lira verdim? Ben o kadar olayı bunun için mi yaşadım ya? Neyse aman. Arkadaşlar ben bunu şöyle koyayım. Evde kimse yok gibi ama yine de çok şey yap. Ben çıkayım ya. Ben bura bura artık yaşanmaz. Ben, ben, ben çıkayım arkadaşlar. Abi Grimace abi. Adınız Aziz. A, a, abi niye üstüme geliyorsun abi? Abi. Abi dur, alt üstü milkshake, alt üstü senin Grimace içtim abi, grimace shake içtim abi. Ya bak konuşarak hallederiz bak. Gel gel konuşarak halledelim abi, bak çözebiliriz. Bana bana niye öyle bakıyorsun abi? Sizin işler de bayağı zor. Versene içeyim bari. Sağ ol. Çok olmamış gibi ama ya. Ya şey yok hayır, tadı güzel, tadı güzel. Ba bardak falan olmamış ya. Tadında sıkıntı yok. Ha.